yirmi altı yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihlerinde Sayın Genel Başkanımız ve Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel ile yaptığımız görüşmelerde partide birlik için adım atılmalı diye ısrar ederek üç vekil imzalı görüşlerimizi sunduk. Çabalarımız maalesef sonuçsuz kaldı. Bütün ötekileştirmelere rağmen işime, yani milletin vekilliğine odaklandım. Partimize ve değerlerine meclis kürsüsünde milyonlarca sayıda izlenmeye ulaşan konuşmalarla siper oldum. İki buçuk sene sonunda yasama ve denetim faaliyetlerinde doksan beş kanun, bin beş yüz otuz altı soru önergesi, yetmiş dokuz araştırma önergesiyle, onlarca meclis ve komisyon konuşmasıyla ortalamanın çok üzerinde vekiller arasında en yüksek performansı gösterenlerden oldum. Ben halkın çocuğuyum. Buraya millete vekillik yapmaya geldim. Sindirilmeye ya da susturulmaya değil. Tarafım sizler gibi kurucu yirmi dokuz Ekim ruhudur. on Aralık ve kuyrukçularının zihniyeti değil. Tarafım sizler gibi Atatürk Cumhuriyeti'dir. Bölücü, ayrılıkçı, rantçı, kumpasçı ikinci Cumhuriyet değil. Sizin Silivri'de tanıdığınız Atatürk Cumhuriyeti'nin evladı Teğmen Çelebi ateş parçasıdır. Şahsi çıkarı ve ikbali için sönmüş mum olamaz. Sönerek yok olmayacağım. Yanıyorum, o halde varım.